Evet, bugün yine canlı yayındayız. Need for Speed Most Wanted'dayız ama bu şey gece grafikli, Sunset grafik modu var. Biliyorsunuz ki Blacklist 3'ü atamamıştım. Şimdi Blacklist 3'ü atıyorum. Facecam'im yok. Bugün RX-8'e Ronnie'nin içinden geçeceğiz diyorum efendim. Şimdiden iyi seyirler. Blacklist'imize bir girelim. Çetinyo birazdan toparlanır Çetinyo. Benimkinin gelişi bir kes ya kanka. Benimkinin gelişi bir kes ya. İyi bitrate'imiz bu sefer iyi değil mi? Sıkıntı yok. Aman diyeyim ha. Yayın yenileyip duruyoruz. Olan izleyici de gidiyor. İyi bitrate iyi. Sürekli gözüm orada dursun mu durmasın mı hiç emin değilim. Ronnie. Baba baba nasıl geliyor? Baba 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 nasıl geliyor? Baba baba. NPC'nin geleceği yeri yiyeyim. Ben sana beni geçebilirsin diye bir emir vermedim. Sağdan niye girmedim? Beleşten. Neyse o da sapıttı zaten orada. Sıkıntı yok. Ah ulan orada TikTok sapıttı. Bitrate'i düşürmeseydi var ya. Rampa nerede? Ronnie! Tony! Aha, Tony!
Selam aleyküm.
Aleykümselam Ünal'ım, hoş geldin. İyi, chatim yavaş yavaş toparlanıyor, tamam. Daha demin TikTok sapıttı, bitrate'i düşürdü. 10 dakika onu bekledik ya.
Hoş buldum reis.
TikTok gitti orada bitrate'i düşürdü. Yarım saat onu bekledik.
CG seviyor musun?
CG motorlarla pek aram yok be kankam. Yani çocukluktan bir hevesim olsaydı belki ama şey hevesim yok yani, motor hevesim yok. Of, Ronnie şeyde.
Hım.
Hım. Ronnie orta refujda ters döndü. Neyse biz devam.
Müziği bilerek kapattım. Arkada OBS açık. Şunun kaydını bir alayım. Bunun kaydı YouTube'da yok çünkü. Arada kaynadı. İyi iyi chat yavaş yavaş toparlandı yayın, tamam. Ronnie ne yapıyor oğlum? Minimap'i kesiyor mu? İkinci kazasını yaptı. Ronnie kafayı yedi. Şurada bir daha vereceğim mecbur. Aman diyeyim. Aman diyeyim oğlum. Aman diyeyim kızım. Canım kızım. Yapma öyle şeyler.
Abi bu nasıl mod, çok iyi.
Sunset grafik modu var kankam. Yalnız şimdi arkadan rubber band'i çakacak şimdi oyun. İyi seyret. Ronnie nasıl gelecek. Rubber band'i fena çakacak şimdi. İyi izle.
Abi Viper'ı neden kullanmıyor?
Hantal geldi kanka.
Honda Civic modu kurar mısınız beyefendi?
Şunun üstüne şu an mod kurmam kanka ya. Full orijinal paketle oynuyor. Sadece grafik paketi var oyunda. Bak bak rubber banding'i nasıl verdi bak nasıl geliyor bak bak bak. Dedim ya iki kere kaza yaptı çünkü o.
Onu gene sen bilirsin.
Ya buraya kadar modsuz gelmişiz. Şimdi moda gerek yok. Grafik paketi iyi sadece. Bak bak rubber banding'i nasıl veriyor bak bak. Minimap'i kes.
Grafik modunu nereden indirebilirim abi?
NFS Mods'tan indirebilirsin.
Aynen.
Sunset mod çıkar zaten orada. İstiyorsan bu şekliyle ben sana direkt atayım, özelden bana yaz. Yalnız kanka rubber banding'i fena verdi ha Ronnie'ye. İki kere kaza yaptı bak şu an minimap'te nerede? Yine kaza yaptı. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu? Kafayı yedi bu. Bu Ronnie kafayı yedi hocam. Anam speed breaker çalışmadı. Neyse ilk yarışı çıtır atlattık. Ronnie çok fazla kaza yaptı.
Abi boss arabalarını aldın mı?
Kanka birkaç çıktı birkaç çıkmadı ya. Bundan önce ne vardı? Viper'ı kaçta çıkardık biz? Ya 2'de ya 1'de çıkardık.
Siri okumuyor.
Okuyor. Nasıl okumuyor? Okuyor. Şimdi bakalım ikinci yarı sprint ya. Bekle bakayım burada ne yapacak. İlk yarışta 3 defa kaza yaptı. Bir kere rubber banding yaptırdı. Yetişemedi. Sonra bir daha kaza yaptı. Ona ama taksiden ne güzel sıyrıldım. İstesem yapamam onu var ya. Şimdi
Abi sürekli aynı sürpriz kartta çıkmıyor mu, hep değişiyor mu?
değişiyor değişiyor. Ya kimi zaman üst üste 2'de çıkıyor. Kimi zaman 3'te çıkıyor. Kimi zaman 1'de çıkıyor. Biz onun totemin şeyini metodunu çözdük dedik. Oyun fake atmaya başladı bu sefer.
Kral bu hangi grafik modu?
Sunset grafik modu kankam.
Sürpriz yumurta aldım, içinden hadise çıktı.
<laughs>
Ücretli mi mod?
Hiç güleceğim yoktu. Ücretsiz kanka. Direkt atayım ben sana bu şekilde istiyorsan. Bu full gece modlu versiyonu. Biz kendimiz ayarladık.
Vay be, o zaman düşünmüşler bile bunu.
Bu şekil istemiyorsan NFS Mods'a Sunset Mod yaz Most Wanted için. Oradan da indirip kurabilirsin kendin. Öyle full gece gündüz döngüsü var.
Atar mısın, bu şekil çok iyi.
Atayım, özelden bana mesaj yaz, yayın sonu atayım kankam. Yani normalini istiyorsan NFS Mods'tan şey yaparsın.
Adamsın.
Ama bu şekil istiyorsan bu şekil atarım. Ronnie yine gelmeye başladı kanka. Vermeye başladı oyun hızı. Bakayım Ronnie'nin Viper'ı hangi kartta çıkardık? Gram hatırlamıyorum ya. 1'de mi çıkardık, 2'de mi çıkardık? 3 ile 2'yi deneyeceğim. Çıkarsa çıkar bunun araba. Çok önemli değil de. O benim hatam ya.
Tam sırada daha hadise gelmiyor mu?
Tam sırada. Bilmiyorum da senin o sürpriz yumurta yorumuna patladım kanka. O kadar ani geldi ki. Kendim okusam gülmezdim ama sanırım anam. Wow. Bir saniye, işler ciddileşti hocam. İşler ciddileşti şu an. Şu an işler ciddileşti. Evet, çok ciddileşti. Ben birazcık daha NPC'lere vurmaya devam edersem yarış diye bir şey kalmayacak. Evet. Ronnie'ye bakacağım derken vurdum. Ronnie de bana vurdu. Beleş boost. Teşekkür ederim. Ronnie niye sapıttı bu sefer? Aman diyeyim ha. Bak pavyona döndü. Önümü göremiyorum. Gel gel. Ters şeritten gel. Gel. Bir bana gelin zaten.
Abi.
Efendim abim.
Hey gidi karbonlen.
Hey gidi karbon. Karbon değil. Most Wanted Sunset grafik modu var. Ama karbona benziyor. RX-8 olduğu için karbon. Piu, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. O neymiş lan? Zamman Lupi gönder. Neymiş lan o? Zangman.
Ben araba sürmeyi karbondan öğrendim gülen surat.
Çok iyi. O da güzel.
Abi bende yama CD vardı, golf hariç hepsini çıkarmıştım.
Çok iyi.
Selam.
Aleykümselam. Ha, bu Orota'nın tersi. Okey. Görmedim, görmedim. Karanlık diye görmedim. Vallahi karanlık diye görmedim.
Abi Most Wanted güvenli şekilde nerede yükleyebilirim?
Özelden yaz bana, bu şekilde göndereyim ben sana.
Abi bugün Razar gelir misin bugün?
Bugün olmayabilir. Yarın olur o yüksek ihtimal. Yarın bitiririz. Carbon Battle Royale'e geçeriz. Daha tatlı olur.
Oğlum bu gitti lan.
Abi modsuz var mı? Razar değil, ora zor olabilir bak.
Modsuz da var. Özelden yaz, modsuz da göndereyim kanka sana. Sıkıntı yok.
7 seni gülen surat.
7 sene. İlk iki yarışın intikamını alıyor şu an benden Ronnie. Birazdan niye nereye YouTube'dan bakacaksın? YouTube'a kayıt almadık ki şu an alıyoruz.
Tamamdır, şimdi yazacağım.
Yaz.
50 kilometre fark var.
Kanka o bir anda fırladı ya. Valla. Dedim ya ilk iki yarışın intikamını alıyor diye.
Şu an hangi boss'tasın?
Şu an Ronnie'deyim. Üçüncüdeyim.
YouTube'a videomu atacaksın, yayın kesit.
Tony yayın kesit değil biz zaten.
Rex 8 adamdır, geçersin inşallah.
Kanka biz hepsini geçtik bunların ya zamanın.
Abi Sidili oyuna mod yapmıyor mu? Supra'da galiba değil mi?
Yol nerede oğlum? Hayır hayır. Ronnie ilk başta Supra kullanıyor. Burada Aston Martin DB9 kullanıyor. Çok fazla speed breaker bastım. Karanlık ya, hiç belli olmuyor. Normalde de belli olmuyor zaten burada. Bu yarışı tekrarlar gibiyiz. Çetin yok. Ne diyorsunuz? Ne dediniz o işe? Oğlum bastı gidiyor. Vallahi ilk iki yarışın intikamını aldı herif bizden. Tekrar mı başlatsak, ne yapsak?
Sen de 230 beygir gücü arabayla 650 beygir gücü arabaya kafa tutuyorsun. Aston Martin'li zor abi, ben 5 defa tekrarladım.
Stoklar stok kapışmada evet denemez de şu an iki arabada stok değil. Çok hızlı gitti ya, oyun yapay zekası yine çıldırdı. Ronnie'yi ters çevirdi bak orada. Gördün değil mi onu?
Kral hala oyun oynuyor mu sen?
Oyun oynuyoruz tabii canım, oynamaz mıyız? İşimiz bu. TikTok al, TikTok şeyine yeni bir yayıncı. Bütün paraları ben yiyeceğim var. Aileyiz adı altında sizden paralar alıp bir tane de Camaro ben alacağım.
Öndeki araç ne?
Öndeki değil, arkadaki.
Oha, bitirdi herhalde adam, nerede haritadan sildi seni gülen surat.
Adam arkada şu an bak, birinci benim, sağ üstte bak. Ama rubber
Abi Most Wanted CD'sini kaça aldın? Yakışır reisime.
dolaptan ikinci el ben onu kaç para hatırlamıyorum. 250 falan diye 250 300 öyle bir şeydi kanka. Dolapla çok ucuza bulunuyor. Ana bitti lan. 3 tur değil miydi bu?
Pardon, sen silmişsin.
İlk yarışın tersini yapıyoruz ya, ben 3 tur zannettim. 2 turmuş lan. 2'de mi çıkar, 3'te mi çıkar? Çetin ya. Hangisi? Viper'ı kaçta çıkardık? Onu unuttum abi.
Ortadaki.
Bendeki B12 hard B12 ya.
Abi 2.
Bende komple yok ya.
Bir bence.
Viper'ı kaçta çıkardığımı hatırlasam net bir şey diyebilirim kanka da.
Ah be.
Birdeymiş evet. Şimdi SLR'larla kapışacağız bir dahakine.
Ben bir dedim.
De vallahi dedin hayat bu arada. İşte dedim ya, Viper'ı kaçta çıkardığımı unuttum. Neyse YouTube'a da bunun kaydını almış oldum. Çünkü YouTube'da bir tek Blacklist 3 ve Razor yok. Onlar da halledici.